Evet yaban dostları. Oltamızda bir alabalık var. İrice bir alabalık. Şu an görüyorsunuz direncini. Evet. Onu bir kenara alalım. Bakalım. Evet. Güzel bir somon. Hayır, kurtulma. Güzel bir somon. Evet arkadaşlar. Bunu evet aldık. Almayı başardık. Somonun güzelliğini görüyorsunuz arkadaşlar. 1 kiloya yakın. 1 kilo civarında. Çok güzel. Bunu yaban dostları için tutuyorum. Bu videoları sizin için çekiyorum arkadaşlar. Gümüşhane Kürtün Torul Barajı'ndayız. Çok güzel alabalıklar çıkıyor. İnşallah bir dahaki alabalık yakalayışımızda yine video kaydı yapacağız. Efsane Murat Alabalık avı yazdığınızda YouTube'dan bu videoları izleyebilirsiniz. Efsane Murat Google'da sitemiz var. Ziyaret edebilirsiniz. Balığa dair her şeyi orada paylaşıyoruz arkadaşlar. Teşekkür ederim.